Esra bak, aklımda güzel bir fikir var. Gel Yiğit'i şu mağazada şakalayalım.
Yapalım.
Anlatacağım şimdi sana. Çağırsana sen Yiğit'i.
Yapalım.
Sen çağır Yiğit'i.
İyi. Ya şuradan bir şapkayla alttan alsak ya. Tamam, şapkayla alttan alsak. Bu kadar alayım, daha pahalılarından bak şurada mont var. Montu da alayım. Kalbine iner zaten. Sen de gel.
Yalnız var ya.
Sen de gel. Sen de gel.
Yalnız var ya, bu şakayı yapıyoruz ama inşallah dayak yemeyiz ha.
Vallahi yapacak bir şey.
Ben senin kocandan korkuyorum arkadaş.
Yeter mi bu kadar? Nasıl gözüküyor?
Bence bir iki dur şu montu da vereyim ben senin eline.
Ay ay çok ağırmış ama bunlar.
Bence şunu da al eline.
Ver onu da ver.
Tamam. Haydi gidiyoruz.
Haydi. Yiğit. Yiğit. Bunları alıyoruz bir de. Koy kafaya.
Şaka mı yapıyorsun?
Hayır. Al. Hepsini alıyoruz. Alacağız. İhtiyacım var. Alacağız.
Şaka değil mi?
Alacağız. Gerçekten ihtiyacım var.
Baba
Oğlum gerçekten ihtiyacım var.
Şallı şapka alacağım diye geldim. Bunlar ne?
Ama ben bunları da çok beğendim.
Hayır, bir tek onu alacaksın.
Ya bana ne istiyorum ya? Vallahi cimri kopartırım, alacaksın. Zaten sözüm var. Limitsiz alışveriş.
Tamam uzatma artık.